Merhaba, ben ČeskoTurecko Çek Türk'ün Türk kurucu ortağı Ece. Bugün bize en çok sorduğunuz konulardan biri olan ve en çok merak ettiğiniz tabii ki konulardan biri olan Çekya veya Çek Cumhuriyeti hakkında genel bilgileri sunacağım. Ancak şöyle, Çekya hakkında yanlış bildiğiniz on bilgiyi size sunarak bu videoyu anlatmak istiyorum. Umarım sizin için ilgi çekici olur. En güzeli ise umarım sizin için bilgilendirici bir video olur. Ve katıldığınız, katılmadığınız noktalar olabilir. Bize yorum olarak her zaman aşağıya bırakabilirsiniz. Ve Çekya hakkında yanlış bildikleriniz aslında yazısı bizim ÇekTürk blogumuzda da en çok tıkladığınız blog yazılarımızdan birisi. Ee, onun linkini de size aşağıya zaten ayrıca bırakacağım. Gelelim Çekya hakkında yanlış bildikleriniz konusunda madde bire, Çekoslovakya. Bize o kadar çok mail ve telefon geliyor ki bu konuda. Mesela Çekoslovakya'da iş kurmak istiyorum. Çekoslovakya ile ticaret yapmak istiyorum. Ya da Çekoslovakya'da bir eğitim almak istiyorum. Ama çok üzgünüz arkadaşlar, Çekoslovakya diye bir ülke yok. Hatta bin dokuz yüz doksan üç yılından beri böyle bir ülke kalmadı. Çünkü doksan üç yılında Çek Cumhuriyeti ve Slovakya olarak Çekoslovakya ikiye bölündü. Ve hatta tarihteki en barışçıl bölünme olarak biliniyor. En kardeşçe, tek bir kurşun bile atılmadan tamamen hükümetlerin kendi kararıyla yapılmış bir bölünme aslında denebilir. Ve o gün bugündür de aslında üzülerek Slovakya'da biraz daha hani ekonomik olarak da, kültürel olarak da diyebilirim, eğitim anlamında da birçok anlamda hani Çekya'nın bir tık gerisinde aslında genel olarak baktığımızda. E, bu nedenle de aslında çok fazla Slovak vatandaşını Çek Cumhuriyeti'nde görmek mümkün bugün de. Örneğin Çek üniversitelerinde eğitim alan Slovaklar veya burada Çek'te ya da firmalarda çalışan Slovaklar. Çünkü çoğunuzun bildiği üzere zaten Çekçe ve Slovakça hemen hemen aynı diller. Birbirlerini anlamakta hiçbir sıkıntı çekmiyorlar. Zaten aynı kültürden geliyorlar. Dolayısıyla kardeş ülke diyebiliriz Çekya ve Slovakya için. Gelelim ikinci maddeye ve Çeklerin en kızdığı konulardan biri aslında. Ee, şöyle ki Çekya bir Doğu Avrupa ülkesi değil arkadaşlar. Çekya bir Orta Avrupa ülkesi. Orta Avrupa ülkelerine <laughs> baktığımızda e, aralarında tabii ki Çekya'nın da bulunduğu, Slovakya'nın bulunduğu, e, Macaristan'ın, Polonya'nın da bulunduğu aslında bir birlik belki denebilir. Şöyle ki çok büyük bir yanılgı var bununla ilgili. Çünkü insanlar düşününce hani coğrafik açıdan bakmadıkları zaman Çekya'yı doğu tarafına yerleştirebiliyorlar. Çünkü eskiden komünizm olduğu için de bu şekilde algılayabiliyorlar. Ama aslında coğrafik açıdan baktığımız zaman güney komşusu Avusturya Çekya'nın ve kuzeybatısında hemen Almanya var. Yani onları daha batı Avrupa'ya kafamızda yerleştirebilirken Çekya nedense hep doğuya atılıyor. Hatta geçen gün incelediğim bir istatistikte bile Doğu Avrupa ülkeleri arasına Çekya da katılmıştı ve bunu gördüğümde de üzülmüştüm. Çünkü hiç araştırma yapılmadan belli ki yapılmış.
Gelelim üçüncü maddeye, komünizm. <laughs> Çekya'da komünizmin K'si kalmadı arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Kadife Devrim'le komünizm devri kapandı. Ancak ta bin dokuz yüz kırk sekiz yılından, yani İkinci Dünya Savaşı sonralarından seksen dokuz yılına kadar, yani elli bir yıl yaklaşık olarak komünizm burada hüküm sürdüğü için tabii ki hala etkilerini görmek mümkün. Özellikle şu anda mesela yaşlı kesimde e, hala komünizm anılarını anlatanlar, hala az da olsa Komünist Parti'ye oy verenler, yanlış hatırlamıyorsam yüzde yedi ila on arası bir rakamdı. Tabii ki komünizm dönemini merak ediyorsanız da e, Prag'da Komünizm Müzesi var. Onu gezmeniz mümkün. Onun haricinde birçok kaynak var. Birçok film aslında var e, komünizm dönemiyle de ilgili. Yine bu film isimlerini de size yazacağım, İzlemek ve görmek isterseniz diye. E, hala etkileri şu şekilde var. Mesela yaşlı nesil aslında İngilizce bilmiyor olabiliyor. Neden? Çünkü komünizm zamanında doğal olarak Rusça öğrenmiş oluyorlar okullarda. Dolayısıyla da İngilizce aslında yeni nesil, yani bizim nesil diyebiliriz. Daha çok Erasmus'a giderek ve işte okullarda İngilizce eğitimi başlamasıyla öğrenilen bir dil Çekya'da denebilir. Ama konuşma oranı özellikle Prag'a baktığımızda tabii ki İngilizceyi çok yüksek. Gelelim dördüncü maddeye. Çekya'nın sembolünü biliyor musunuz bilmiyorum ama iki kuyruklu aslan şeklinde aslında her yerde görebilirsiniz. Size buraya bırakacağım. Ama sadece bu değil aslında Çekya'nın sembolü. Yani böyle kalelerin üstünde birçok yerde gördüğünüz bu iki kuyruklu aslandan çok daha fazlası. Çekya'nın ulusal ağacı mesela ıhlamur ağacı ve bu ıhlamur ağacının güzel yaprağını aslında birçok yerde de görebilirsiniz. Birçok resmi kurumda da logolarda yerleştirilmiş olarak bulmanız bu nedenle de mümkün. Ve Çekya özellikle de bahar ve yaz aylarında çok güzel ıhlamur kokulu sokaklarında da gezerek bunu aslında aklınıza kazıyabilirsiniz. Ve Çekya'da bira sudan ucuz yalanı aslında <laughs> diyebilirim. Evet, bira gerçekten çok ucuz. Yani otuzluk bir bira genellikle otuz kırk kron arasında. Tabii ki nereye gittiğinize bağlı, hangi şehirde. Ben Prag örneklerinden yola çıkıyorum tabii ki. ellilik bir bira genelde elli altmış kron arasında değişiyor. Ve evet, mesela otuzluk bir bira söylediğinizde, e, alkolsüz bir meşrubat söylediğinizde de bu hemen hemen restoranlarda, kafelerde aynı fiyat. Bir kola alacağınıza mesela bira alabiliyorsunuz. Yani Türkiye'deki gibi kesinlikle değil. Evet, o bakımdan avantajlı denebilir. Ancak su fiyatlarına gelince genelde zaten Çek restoranlarında çok fazla su satılmaz. Yani şöyle hemen hemen her restoranda diyeyim. E, aslında sürahide size çeşme suyu gelebilir. Çünkü Çekya'da çeşme suyu zaten içiliyor. Dolayısıyla da buna hiçbir ücret ödemeniz gerekmiyor genelde. Bazen de çok sembolik olarak kocaman bir sürahiye belki yirmi otuz belki kırk korun gibi fiyat alanda kafeler var, tabii ki değişiyor. Mesela Mattoni diye bir Çek su markası var. Bu Su markası evet biradan <laughs> bazen pahalı olabilir ama bu demek değil ki her su fiyatı bira fiyatından ucuz Çekya'da. E, gelelim diğer bir maddeye. Her tarafta Çekya'da e, kilise görmeniz mümkün. Barok ve gotik olarak çok sayıda kilise göreceksiniz ve içlerinde de birçok etkinlik olduğunu göreceksiniz. Bu kadar kiliseyi görünce Çeklerin tabii ki Hristiyan olduğunu, inançlı olduğunu düşünebilirsiniz. Tabii ki inançlı ve Hristiyan bir kesim de var ama Çeklerin bir araştırmaya göre yaklaşık yüzde yetmişi ateist, yani hiçbir şeye inanmıyorlar. Yani dinine de inanmıyorlar veya bir tanrının varlığına da çok fazla inanmıyorlar. Dolayısıyla da Estonya'dan sonra Çekya ikinci en büyük ateist nüfusu barındıran ülke durumunda şu an için. Bu kadar çok kilise peki neden? <laughs> Onlar da şu anda özellikle mesela kültür ve sanat aktiviteleri için kullanıyor. Kiliselerde çok fazla konser etkinlikleri görebilirsiniz. Bunun haricinde bir sanat etkinlikleri, sergiler görebilirsiniz. Konuşmalar, konferanslar, seminerler, akustiğinin de güzel olmasından dolayı biz bu tür etkinliklere çok fazla katıldık açıkçası. Tabii ki inançlı kesimde her pazar kiliseye gidenler de var ama özellikle şöyle diyebilirim ki genellikle güneyde, yani Moravya bölgesinde aslında daha inançlı aileler olduğunu Çek arkadaşlarımdan bildiğim kadarıyla size söyleyebilirim. Gelelim başka bir maddeye. Çekya'nın para birimi Euro. Hayır değil arkadaşlar. Evet, Çekya Avrupa Birliği'nde yer alıyor uzun bir süredir. Ancak hala ve hala kendi para birimleri olan Çek kurununu kullanıyorlar. Bunu da yakın bir zamanda değiştirmeyi sanıyorum düşünmüyorlar. Çünkü bu çok aktif olarak konuşulan bir konuda değil parlamentoda. E mesela kardeş ülke dediğimiz Slovakya, evet Euro'ya geçti ve çok oldu ve biraz çalkantılı bir süreç oldu onlar için. Sanıyorum onu da gördükten sonra e, aynı Polonya ve Macaristan gibi kendi para birimlerini korumaya devam ediyorlar. E, ve bugünün tarihiyle, yani Mayıs iki bin yirmide diyebilirim, bir euro yirmi yedi korun, bir lira ise yaklaşık olarak üç buçuk korun. Ben ilk olarak Prag'a taşındığım zaman yaklaşık altı buçuk sene önce bu bir lira on kron gibiydi. Yani Türk lirası neredeyse üç kat değer kaybetti diyebilirim üzülerek aslında. Gelelim başka bir maddeye. Çeklerin alfabesi Rusça, yani Kiril alfabesi. Hayır, bu doğru değil. Çekler Kiril alfabesi değil, Latin alfabesi kullanıyorlar aslında en başından beri. Evet, çok fazla aksanları var, çok fazla harf var alfabede, kırk iki harfe sahip. Biraz da zor bir dil, evet. Rusça'ya benziyor çünkü Slav dilleri zaten genel olarak birbirine benziyor. Ama Kiril alfabesi hiçbir zaman kullanılmadı. Bu da bir tık aslında Çekçeyi kolay yapıyor diyebilirim.
Bunun haricinde ise Çeklerin çok soğuk bir toplum olduğu, çok soğuk insanlar olduğu her zaman söylenir. Aslında bütün dünyada hani kuzeye çıktıkça belki, denizden uzak oldukça belki de evet insanların biraz daha mesafeli olduğunu görebiliriz. Çekler de evet biraz daha mesafeli, çok böyle birbirine sarılan, öpen insanları çok fazla sokakta görmeyebilirsiniz ya da çok çabuk samimi olduklarını görmeyebilirsiniz. Çekler için bu biraz evet zaman alan bir süreç. Yakın olmak, birine güvenmek, tümüyle kendini açmak evet biraz zaman alıyor bu süreç ama bir kere de açtıktan sonra aslında bir Çek'e de sonuna kadar güvenebilirsiniz ve gayet de sıcak bir ilişki kurabilirsiniz onlarla. Son maddede Çeklerin tek ve tek zevk aldığı aktivite bira içmek. Hayır arkadaşlar, bu doğru değil. Çekler dünyada aslında gerçekten en çok bira içen ülke. E, okuduğum bir araştırmada yılda yaklaşık yüz kırk dokuz litre bir Çek'in e, bira tükettiği söyleniyordu. Evet doğru, Çekya en çok bira tüketen ülke ama bu demek değil ki her yerde her gün sürekli bira içen bir ülke ya da herkesin her gün bira içtiği bir ülke değil. Bu çok yanlış. Tabii ki sevenler veya sevmeyenler olabilir. Onun haricinde her gün içme gereği tabii ki duymayanlar olabilir. Dolayısıyla da bira kültürü evet olsa bile dışarıda bir biraya buluşsalar bile çoğunlukla herkes her zaman içmiyor. Onlar da gerçekten biranın tadını seviyorlar. Çünkü önce özellikle araba kullanacaklarsa veya hamile kişilerde alkolsüz bira olan Birel markasını görebilirsiniz. Onun haricinde zaten de Pilsen şehri biranın ana vatanı. Hatta orada Pilsner Urquell bira markasının da bira fabrikasını gezebilirsiniz, tadım yapabilirsiniz. Evet, Çekler bira için buluşmayı, laflamayı çok seviyorlar. Ama Çekler gördüğüm ve çok takdir ettiğim kadarıyla çok sportif insanlar. Gerçekten yaşlı nesili bile sokaklarda, bisiklet tepelerinde kilometrelerce bisiklet, yürüyüş, koşu yaparken görebilirsiniz. Çekya'da bütün parklar ve ormanlar koşan, yürüyen ve bisiklet, kaykay, paten yapan yediden yetmişe diyeyim insanlarla dolu. O yüzden yaşlıları genelde çok daha fit. Tabii ki bira göbeği olan amcalar da az çok var. Ama genelde benim en azından Prag'da gördüğüm insanlar iş çıkışları, hafta sonları hep bir spor aktiviteleri yapıyorlar ve spor aktiviteleri doğrultusunda buluşuyorlar. Mesela bir dağa tırmanma, bir şehir dışına gidip beraber yürüme gibi hep bir spor etrafında aslında toplanıyorlar diyebilirim. Bu özelliklerini ben çok seviyorum. Siz de Çeklerin sevdiğiniz veya size tuhaf gelen özelliklerini yorum olarak bırakabilirsiniz. Sizin Çekya'daki tecrübelerinizi, varsa sorularınızı her zaman bizimle yorum olarak aşağıda paylaşabilirsiniz. Bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir videoda, başka bir merak ettiğiniz konuyla tekrar en yakın zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.